Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl Twitch'te yayın yapacağınızı göstereceğim. Bu arkadaşlar büyük bir ses geldi. <laughs> Kusuruma bakmayın. Yeni bir sahne oluşturduk. Ben mesela bir tanesine gireyim. Arkadaşlar, ilk önce buradan böyle bir sağ tıklayıp ekliyoruz. Ve buradan ekran yakalamayı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Ve buradan ekran 1 falan filan var. Bunları atlayın. Hiçbir şeyle oynamayın. Tamam diyoruz. Böylece ekranımız geliyor. Ve arkadaşlar buradan yine ekleye basıyoruz. Ve buradan isterseniz görüntü seçebilirsiniz. Resim slide gösterirsem metin var. Metni ben yani biraz öneriyorum. Tamam diyorum. Evet. Sahneyi düzenle diyorum. Biraz şöyle büyütme işlemi yapıyorum ve şuraya koyuyorum. Ve sahneyi düzenle yeniden basıyorum. Ve yeniden ekle diyorum. Ve buradan oyun yakalama var. Biz bir Minecraft açalım. Minecraft açacağız. Böylece bir oyun isteği gelecek. Bunu yapacağız. Evet, Minecraft ekle diyoruz. Yani oyun için oyun yakalama diyoruz. Ve tamam diyoruz. Buradan bir tane oyun seçin. Ben de bu gözüküyor. Buradan tamam diyorum ve ekran yakalamayı kapattığımda Skype neden gözükmüyor? Evet, her neyse. Oyun yakalamayı yeniden tıklayalım. Team Expert'e falan filan diyelim, tamam diyelim. Ve ekran kapalı. Ben yapamadım ama sizde olacaktır büyük ihtimal. Yani çok büyük ihtimal olacaktır. Her neyse benim oyunum olmadığı için şu an yapamıyorum. Video yakalama aykıtı ise facecam'inizde, benim şu an facecam'im algılanmıyor neyse. Bunu bir düzeltebilirsem düzelteceğim. Bunun nasıl bir şekilde. Evet arkadaşlar, işte böyle. Benim facecam algılamıyor. Geçtim. Evet arkadaşlar, metin var, oynatalım. Ve son olarak metni yaptım, video yapalım. Resim slide görüntü var. Tamam diyorum ben buradan. Göz ata basıyoruz.
Ve buradan masa üstüne geliyoruz. Aşağı doğru iniyorum. Ve buradan images yanlış şey geçtik. <laughs> Ben buradan masa üstüne geliyoruz falan filan. Buradan benim şeyimi seçeyim. Tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi ekranın çok çok büyük bir kısmını alıyor. Bunu böyle yavaşça küçültüyorum. Ve yeniden sahneye gönderiyorum ve gördüğünüz oldu. Evet arkadaşlar, benim şeyimi algılamadığı için olmuyor ama siz de facecam'inizi algılayacaktır. Sonunda bir cümle söyleyebildim. Yeniden deneyelim. Evet, algılamıyor. Evet, yani işte böyle böyle. İşte böyle yaparsanız güzel bir yayıncı olursunuz. Ama hala bitmedi. Buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Ve kodlama var. Benim gıcık olduğum bir şey. Aynen. Buradan Twitch'i seçiyoruz. Twitch'te yayın yapacaksak. Veya başka bir TV'de yayın yapacaksak. YouTube'da falan var. Ve buradan canlı yayını seçiyoruz. Ve buradan ne oluyor arkadaşlar? Konum yayın oynat varsa hemen biz bir internetimize girelim. Twitch'imizi seçelim. Twitch'imize girelim. Aklımda her neyse. Gösterge paneli diye bir şey vardı, oraya gideceğiz. Evet, buradan gösterge paneline geliyoruz. Evet, benim eski yayınım var. Offline falan 55 tane takipçim var. Yani buna yemek isterseniz bilmiyorum. Akış uygulamalarına göz atım var, ona basıyorum. İnternet biraz yavaşlar nedense.
Bunu seçin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o olarak da buraya giriyorum. Bunu seçiyorum ben. Size burayı seçin. Evet. Burada siz benim kullandığım Open Broadcaster'la yayın yapmayı öğrenebilirsiniz. Onu buradan indirebilirsiniz. Buradan Show Key diyoruz. Buna basıyoruz. Ve buradan bunu kopyalıyoruz. Kopyala. Ama bence siz hala kopyalamayın. Sıfırlayın. Öyle kopyalayın. CTRL-C yaptım. Yani bunu buraya yapıştırıyoruz. Ve yayınımız olacaktır. Evet. Burada bunlar var. FPS'yi ayarlar. FPS'ye hiç dokunmayın hatta. Ve bu kodlama en önemlisi. Bunu ben en sona upload hızınıza göre bunu ayarlayın. Ben 1700 yaptım. Ve yayınımız olacaktır. Buradan yayını başlat dediğinizde yayınımız başlayacaktır arkadaşlar. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, yayınlar. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yayınımızı durduralım.